Bu Frigya Vadisi ta Ankara'dan başlıyor, Uşak'a kadar gidiyor bu vadi. Ankara, Eskişehir, Bilecik, Kütahya, Afyon, Uşak ve Konya'nın bir bölgesiyle beraber burası Frigya Vadisi. Bunların esas başkentleri Polatlı'daki Gordion, hani siyasi başkentleri. Burası ikinci önemli dini başkentleri ki burada hep açık hava tapınakları yapılmış, sunaklar yapılmış ve su sarnıçları, mezarlıkları. Burası yazlık gibi, yani baharda gelip yaz biterken burayı terk ettikleri bir kutsal şehir ve burasını askerler korumuş.
Yayla
Bakın karşıda dört tane kale var.
Kaleleri.
O kalelerde askerler kalıp halk buraya geldiği zaman bu kayaların üstü, yani Akropol'ün yukarısı yerleşim yeri. Çünkü kazı yaptıkları zaman evlerin duvarlarını falan bulmuşlar. Yukarıda yerleşim yapıyorlar ama e, yerli veyahut da yabancı arkeologların söylediğine göre esas bunun altında yeraltı şehir var. Yani Kapadokya gibi yer altında bir yer, yeraltı şehri olduğu söyleniyor ki kapısı bulunup da girilmedi çünkü kapısı varsa yer o motorlar bıraktığınız yerlerde doğusunda ise batısında ise arka tarafta bunun şeyinin kapısı bulunmadı ama kesinlikle burada yeraltı şehri olduğu söyleniyor.
Hmm. Doğru.
Ki bu burasının yazıkayı yapan, bakın gördüğünüz anıt yazıları bak görüyorsunuz sol yukarıda, ha, sol üst köşede ve sağ kenarda, bir de aşağıda kapı gibi yer, solda kapı gibi yerin içerisinde siyah olan yerde yazılar var ki bu yazılar daha çözülmedi. En başta bakın sol yukarıda yazıların en başında Ates diye bir yazı var. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
O muhtemelen Attis, yani Attis de bir tanrı ismi. Yani o zamanki inanca göre bir tanrı ismi ve Kibele'nin, yani bereket tanrıçası Kibele'nin de genç sevgilisi tanrı ismi olduğu söyleniyor. Ve tam o yere geldiğiniz zaman bakın iki yuvarlak kalkanın ortasında Taf yazıyor. Taf.
Evet.
Ondan sonra S var. Ondan sonra da Midai var. Hani Midas ismi de oradan geliyor. Yani eşek kulaklı Midas işte efsaneye göre dokunduğu altın olan neyse o Kral Midas'ın ismi. Ve sağ kenarda bakın en altta baba diye başlıyor. Bayağı bizim anlamda baba okunuyor ama o Hititçe'de Kubaba, Frigçe'de Kibele okunuyor.
Evet.
Kibele de onların tanrıça taptıkları kadın heykeli ki o heykel şu anda Ankara Anadolu, Anadolu Milletler Müzesi'nde.
Tanrıça.
Önceden bu işin içerisine koyuyorlardı. Geldikleri zaman Kibele'yi getirip şu kapı gibi yerin içerisine koyuyorlardı. Orada sabah güneş doğarken bakın yönü tam doğu, karşı doğu. Güneş doğarken halk burada toplanıyor. Orada, burası daha düzgün bir alan. O zaman tabii ki böyle değil. Önünde de o Kibele'nin önünde de din adamları bekliyor. Orada rahip, rahibeler bekliyor. Burası sabah güneş doğarken ayinlerin dualarını yaptıkları bir tapınak bu. Bu tapınaklardan dört tane yapılmış. En büyüğü bu. on yedi metre yüksekliğinde, on altı metre genişliğinde en büyük anıt bu. Bir de bunu söyleyeyim. Bunu nasıl yapmışlar? Hani seyyar iskele bilmem ne kullanmadan kaya bize doğru daha geniş. Yukarıdan başlıyorlar. Aşağıdan. Önce suyu döküyorlar. Suyu yumuşatıyor çünkü bu kaya volkanik tüf. Yani suyu gördükçe yumuşuyor.
İşliyorlar, tekrar iniyorlar, tekrar işliyor, iğne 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 taşın yarısını düzeltip ve bitiriyorlar.
Alıp ona göre yapıyor.
Zaten birazdan göreceksiniz, arka tarafta bitmemiş anıt var, yarım kalmış anıt. Onda nasıl yaptığını göreceksiniz orada. Yarısı yapılmamış. Onun bitirilmiş doğuya bakan da eğer Seyit Gazi yolundan geldiyseniz orada bir buçuk kilometrelere soldaydı. Küçük bir kaya var. O bitmemişin bitirmiş doğuya bakanı, o arkadaki bitmemiş batıya yapılmış. O da Frigyaların batışı yani. Onu yaparken Frigya bitti. Ama işte savaş sonucu işte şey sonucu bitti. Kimmer istilasında bittiği söyleniyor. Şimdi bu yan taraftaki kaya daha sonra tabii ki Frig zamanında da o kaya orada vardı ama nasıl kullandılar onu bilmiyoruz. Yalnız Roma Bizans zamanında o kayayı kırk göz haline getirmişler. Yukarıdaki odalarda oturmuşlar, ibadet yapmışlar. Hani kilise, manastır gibi. Aşağı katlarına da onların ölüleri mezarlarına koymuşlar. Şunlar gibi bak. Şu da mezar. Böyle mezarlar, bu kenarda hep mezarlar var.
Hmm, kaya mezarları.
O Roma Bizans zamanında yapılmış. Ondan sonra ona dönüşte de bakarsınız. Ondan şimdi buradan devam ettiğiniz zaman arka tarafta ilk göreceğiniz yeraltı mağarası var. Sarnıç. Yani şehirden aşağı inip su aldıkları Sarnıç mağarasını göreceksiniz. Ve o mağaranın yani içinde değil de aşağıda şöyle bir bank var. Bankın yanından aşağıya indiğiniz zaman uzun bir kavak ağacı var. O kavak ağacı yanında buz gibi frik suyu var. O mağaradan çıkıyor çünkü kaynak su. E, elini bile tutamazsınız, o kadar soğuk. Orada suyunu içersiniz. <clears throat> Tekrar geri mağaranın yanına, bankın yanına gelip telin içinden devam ettiğiniz zaman bitmemiş anıt var. Bunun bitmemiş batıya bakanı. Ondan sonra ileride ağaç merdiven aşağı sağa doğru gidiyor. Bir de solda, sola yukarıya doğru çıkıyor. Sağa doğru, hani hepsini dolaşmak isterseniz sağa doğru gidin. Ama yarım tur atarsanız oradan yukarıya Akropol'e çıkın. Yukarıda sunakları, kral tahtını, sümbül anıtını görüp şöyle buradan gelirsiniz.
Çok özür dilerim. Şu mezarlar dediniz ya.
Hı.
Bu içindekiler alınmış mı?
Tabi tabi bunlar hep soyulmuş, alınmış.
Yani altı falan yoktur.
Yok yok yok. Bunları işte kenarı bak kırılmış bunun kenarı.
Evet.
Ölüyü içeriye koyuyorlar, taş kapak koyuyorlar. Sandık gibi bunlar.
Hazine yok hazine.
Ha. Hazine olsa benim burada ne?
<laughs>
O de az önceki yerdeki çukur ne işe yarıyor? Onu bir neydi oranın adı?
Çünkü Frigyalılarda para yok zaten. Yani parayı diye millet değil.
Biz
Artı
Ama takı, takı falan.
ha, takı olabilir, ne bileyim heykel türü bir şey olabilir.
bir şey soracağız. Doğanlı Kalesi diye bir yere gittik az önce.
Ha, Doğanlı Kalesi.
Orada da buna benzer bir yer vardı.
Aynı buna benziyor da.
Ortasında da bir tane çukur vardı. Yani böyle su toplama haznesi gibi ya da böyle bir kuyu gibi bir yer vardı.
Odanın içinde çukur var.
Onun ne olduğunu biliyorsunuz mu?
Ya toplu toplu mezar olabilir diyorlar o. Toplu mezar.
Hmm.
Hani ama onun tepesine çıktınız mı?
Yok.
İşte onun tepesine böyle bir
Demir merdivenden çıkınca
bir o değil.
Biz odaya girdik.
Bir de o oyuktan da hani şöyle kayanın arasından yarıdan çıktığın zaman ta tepesine çıkıyorsun.
ha, yarık var. Ha.
Tepesinde kilise var. Bayağı bildiğiniz küçük bir kilise yapılmış mağaranın içerisinde. Daha hala duruyor ama
Hadi geri dönelim.
Dedim ya.
tepesine kırdılar mı bilmiyorum da.
Niye çıkmadın orada?
Geri dönelim.
Destek verseydin çıkardım ben.
<laughs> Neyse akşam isteyenlerle gider bakarız.
İmkan verilseydi akşam ben fenerle bakar gelir.
Onda bir kayanın bir ucu Doğan'a benzediği için Doğanlı Kale demişler. Burada da aynı bak şimdi birazdan göstereceğim.
Evet.
Ee, insan ve kurt kafası var. Yani kaya öyle oluşmalar oluyor. Yani erozyondan, e, rüzgardan, yağmurdan bir aşınmalarla insan kafası ve kurt kafası oluşmuş. O onlar da Doğan Doğan kafası oluştuğu için Doğanlı Kale demiş.
Tepede gezenler Doğan mı Kartal mı?
Nerede?
Şu an yok.
Kartal değil onlar da.
Demin orada da geziyordu ama.
O Doğanlı Kale'nin orada
Doğan da olabilir, her şey var. A, şey, Akbaba da var.
Yok baba değil.
Akbaba büyük olur da
Akbaba değil de.
Ufaktı.
Doğan ha Doğan Şahin olabilir.
Doğandı. Ha doğru.
De bir de kuzgun da çok olabilir. Kuzgunlar da çok. Geçen evin yanında alırdım karpuzu böyle kaşıkla yedim, yarısını birazını bıraktım, duvarın üstüne koydum. Ya sabahın köründe gelmişler beş altı tane kuzgun karpuzu yiyorlar şeyde kabın. Lan evden çıkıp ta kapıyı açıp çıktım, batır batırmışlar dedim, ne oluyor dedim ya, baktım kuzgunlar. Öyle bir kemirmişler ki şimdi ne kadar şey varsa hepsini bembeyaz çıkarmışlar. Ya.